Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Miramar, Miramar haritasında Picado bölgesine iniş yapıyorum. Evet, indik çatıya. R kırk beş tabancayla başladık bakalım. on iki kalibre yine. Lazer nişangah. Hadi düzgün bir silah. Düzgün bir silah istiyorum hadi. Şöyle bir iniş yapalım. El bombası güzel. Evet, abi devam ediyorum şu an. Ayak sesi. Tamam, bayıldın, güzel. Sen şöyle bir öl. Scarlet ve A K M. Çok güzel. Scarlet'ı alıyorum. Şuraya da A K'yi aldım mı? Güzel. Lazeri de A K'ye takalım. Hadi tak A K'ye. Lazeri. Heh. Güzel. Bir el bombası daha bulduk. Şöyle içlere doğru ilerleyelim. Kimse yok mu? Picado'dan bir kille ayrılmak da yani pek mutlu etmez yani. Yalancı ateş edelim biraz. Çıkarlar mı belki diye. Yok abi, çıkmıyorlar. Los Leones'e doğru gidelim. Adam var. Güzel. Bu adamı da aldık. altı x dürbün ve mini on dört. Hmm. yedi altmış iki mermi zor. Yani şu an bulamadım yedi altmış iki. Bu yüzden e, A K M'yi bıraktım.
İçelim enerji içeceğimizi. Şöyle lazeri de, lazeri de değiştirelim. <laughs> Güzel. Abi Los Leones'e doğru geldik. Bakalım birilerini bulabileceğiz mi burada? Hadi çıkın. Hadi kardeşim. Şu tepeye çıkıp bakacağım bir de. Herkes nerede olabilir ki? Pecado artı Los Leones yaptım yani. Allah. Neyse ki canımız gitmedi. Şuradan bir bakayım. Çıkamayız değil mi buraya? Daha üste çıkılmıyor. Şuralara bakıyorum ama şöyle sıkayım. Belki çıkan olur. Evet. Şöyle. <laughs> Ezan okunuyor. Allah. Canımız gitti. Habire aşağı düşüyoruz Allah. Güzel. Canımız da olsun. Bir enerji daha içelim. İç iç. Güzel. Ama herkes nerede? Bir buggy buldum. İçlere doğru gidelim bakalım. Aha, birisine rastladım ve tamam. Abi kırk kişi var. Şuradaki alanda, bir dakika. Şu kadarcık alan bence. Küçük bir alanda kırk kişi var. Ve bunların hepsi nerede abi? Pecado'dan Los Leones'e geldim. Buralardan iki kill çıktı. Impala'dayım. Üçüncü kill'imi ancak alabildim. Bu kadar kişi nerede abi?
Şunun da lootuna bir bakalım. Bunda da A K var. Şimdi yüksek bir yer tutup etrafa altı x'e bakmayı deneyeceğim. Mini on dört ile bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Abi tam giderken birisini daha gördüm. Nereye gitti? Orada. Üzerime üzerime geliyor. Senin mini on dört ile alacağım. Kaçma. Son anda bir tane daha vurdum ve öldü. Dördüncü kilimizi alabildik Impala'dan. Abi alana girmeye çalışanları mı beklesem yoksa alanın ortalarında güzel bir yere mi geçsem? Pek emin değilim. Buradan bence çok fazla girmeye çalışan olabilirdi. Evet, yeni alan çok yakınımızda. Allah. Şu enerjiyi basalım. Alanın içine doğru gidelim. Abi alanın ortalarında yukarıda bir yerlere çıktım. Bakıyorum birilerini görebilir miyim diye. Bu kadar kişi nerede ya? Bence artık bulabilmem lazım yani birilerini. Bu kadar kişi neredesiniz yani? Abi şurada bir airdrop düşmüş. Airdrop için ölmeden inmek, inmeyi deneyeceğim. Ama airdrop için ölme riskim çok yüksek şu an. Hadi bakalım. Hayır. Oh. Şuraya inmek daha iyi. Airdrop'un şeyi de söndü. Orada biri mi var? Yok. Küçük bir otmuş. Şimdi Scar'la geçelim. beş elli altı mermi olan bir silah kullanmak istemiyorum şu an. Çünkü yani en azından birini değiştirmem lazım. Hadi abi güzel bir şeyler, güzel bir şeyler. Anca D B S ver zaten. Klasik. D B S'e geçmeyeceğim abi. Hiç sevmiyorum zaten. Niye airdrop silahı hala anlayabilmiş değilim. Ben yeniden üstlere doğru gidiyorum. Zaten benim dışımda dokuz kişi kalmış. Abi bir dakika. Bir adam gördüm galiba. Evet. Hadi be. Durdu. Görmeye çalıştı. Göremedi. Ama kayalığa saklandı. Açı değiştirerek dalmayı deneyeyim diyecektim. Üzerime geliyor. Yatma, yatma. Kaya baga kullanmayın lütfen. Heh, kalk. Evet. Bu kadar.
Scar'la alıvereceğim seni. Sprey için de çok uzak. Hah, güzel. Beşinci killimiz de geldi abi. Az killi bir maç oluyor. Zaten beş kişiyle karşılaştım. beş de öldü. Bakalım. Abi şurada birini daha gördüm. Bakalım bulabilecek miyim? Yeniden buralarda bir yerlerdeydi. Bakalım, görünmüyor şu an. Hadi neredesin? Seni görmem lazım. En azından bir kill daha kârdır. Şu anda squad bitiminde de çatışmak zorunda kalmış olabilirim. One Man Squad modunda oynadığım için. Birisi altı Mirado'yu bırakmış galiba. Neredesiniz? Alanın da çok dışına doğru çıkmak istemiyorum. Zaten küçücük bir alan kaldı. Bir de gazozumuzu içelim. Sakince birbirimizi görelim. Hadi bakalım. İlerleyelim doğruca. Son on kişi kala araba kullanmamanızı öneririm. Ee, yani çok ses yapıyor. Özellikle One Man Squad modunda e, squad bitimine karşılaşırsanız sorun yaratabiliyor. Yeni bir airdrop düşmüş. Oraya gitmiş olabilirler. Ee, ve airdrop attığı yerler genelde alanın e, nereye belirleneceğini de gösterir nitelikte oluyor. Bu yüzden airdrop'a doğru da gideceğim. Ama korumasız gitmek istemiyorum. Böyle ya yani win alma ihtimalim varken maçın kötüleşmesini istemiyorum. Hadi bakalım. Mermim çok az kaldı. İki kişiye bile zor yetirebilirim. Ee, yani Scar'la yakından çatışmak zorunda kalırsam. Birisi evet almış birisi. Ama silah bırakmamış. A V M. Evet, A V M bu çok güzel oldu. Biraz A-, biz susalım, A V M'miz konuşsun. Allah. Ya bir dur, sen nasıl sona kaldın bot ya. Lan. Toprağa sıkıyor, bak bak bak. Evet, bir ve bir. Hadi bakalım. Neredesin? Alanın içlerinde misin yoksa alana mı girmeyi deneyeceksin? Bakalım bakalım. Nerelerdeymişsin? Evet. Burada da yok. Görünürde yok adam. Şu kayalıkların tepesine çıkmayı deneyelim bakalım. Birazcık A V M ile oyalamak istiyorum. Böyle body atarak sürekli.
Adam uğraşsın değil mi yani? Evet. Aha orada mı? Yok değilmiş. Göremedim. Şu kayaya çıkayım, videoyu devam ettireyim. Abi alanın tam ortasını bize verdi. Yani adam mutlaka üzerimize gelmek zorunda bir yerlerden ama nerede işte? Şu evler artık alanda değil. Evlerden çıkma ihtimaline karşı dikkatli olmam lazım. Ağır bir pusucu da olabilir. Buranın içinde mi yoksa? Ama herhalde o zaman kapıyı yine de kapatırdı. Aha orada. Gel. Gel bakalım. Sen de bana geliyorsun değil mi? No scope. Öldürmek istiyorum seni. Niye duruyorsun? Tamam. altı x'i de alırız. Winner. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Miramar haritasında e, oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde devamı için de ve içerik önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum.